Aynen işte beyler, öyle G-Man geliştirilecek diyorlar. Sizce doğru mu? Kanka ben seni dinleyemiyorum. Biz parti yapıyoruz. Siz deli misiniz? Ne dans ediyorsunuz oğlum? Burada G-Man'in geliştirileceği hakkı bir konu konuşuyoruz. Sizi bomboşa mı çağırdım böyle kafanızı sallayacaksınız diye? Ya birazdan konuşuruz, bir eğlenek ya. Tövbe estağfurullah. Oğlum sen niye TV Woman alıyorsun? O duymasın mı yani? Hay Allah'ım yarabbim. Ya bir başımıza bak. Bir başımıza sim kameraman vardı, bir de sim TV Man var. Ya oğlum kızın yanında öyle söylenir mi? Oğlum bir tane tokat yapıştıracağım, göreceğin adam mısın? Kanka dışarıdan sesler geliyor, baksana. Bak sen de kafanı oynatmaya falan başlıyorsun. Seni döverim. Ya ne yapayım, ben de eğleneyim. Neyse dışarıdan sesler geliyor bak. Ya neyse. Ya geçemiyorum buradan ya. Diğer taraftan geç. Onu da ben düşünebiliyorum. Neyse gelecek oğlum ya. Boş alandayız işte. Dur bir dakika orada. Bir dakika, çok görünmüyor lan, uzaktalar, dur. Bir gidelim bakalım şöyle şöyle. Birileri var orada. Bir dakika lan o. Şöyle bir gideyim. Aha buradan lan net görebiliyorum. Oğlum bir dakika, bu profesör tuvalet. Oğlum G-Man geliştirilecek diyordu. Gerçekten geliştirilmiş. Oğlum G-Man'in iki tane lazeri vardı. Bir sürü lazeri falan olmuş. Ben hemen bunları bizimkilere haber vermeliyim. Koş koş koş. Koşmalıyım koşmalıyım koşmalıyım. Hemen bizimkilere haber vermem lazım. Hemen. Hemen şöyle. Geçemiyorum, Allah kahretsin. Boyum çok uzun. Koş koş, bizimkilere acilen haber vermem lazım. Aynen. Aynen işte öyle beyler. Ha, gelişiyormuş. E şimdi mi aklınıza geldi konuşmak? Ne oldu oğlum? Az önce eğlendik, şimdi de şey yapıyoruz. Kanka. Evet. Bak bizim bak az önce gördüm bak. G-Man upgrade alıyordu. Ne upgrade'i? Upgrade mi aldı? Ha kanka. Şaşırdığın gibi. Has. Tamam, bizim Titan Speakerman'ı çağırın. Diğer Titanları da çağıran mı? Yani istiyorsan. Burada hiç Skibidi tuvalet yok değil mi? Tamam. Tamam o zaman ben Titan Speakerman'ı çağırıyorum. Çağır çağır. Bir onları aklına göstererek. Hadi hadi ya. Oh be, sonunda istenilen yere geldim. Bir gidelim bakalım. Bir dakika lan. Ama onlar kim? Umarım bunlarla ilgili bir konu yoktur. Skibidi tuvalete benziyor değil mi? Şöyle gidelim. Ne yapıyorsunuz siz burada? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oğlum ne yapıyorsun ya? Şöyle dans mı ediyorsun? He. Lan Titan Speakerman.
Oo, hoş geldin Titan Speakerman. Hoş geldin de siz ne ara buraya geçtiniz? Sen onu sorgulama. Bir de oğlum senin rengine ne oldu? Sen kırmızı değil miydin? Ya sen orayı karıştırma. Bana değişik şeyler oldu. Bir de senin kafan niye yamuk oğlum? Senin kafan... Ne olmuş sana? Oğlum upgrade aldım. Upgrade aldım diye gittik tipsizleştik ya. Sen onu bana sorma sorma. Neyse ama yakında rengim yine normale dönecek. Onu sen söyleme. Heh. Onu sen sorgulama işte. Tamam. Bak bizim G-Man var ya. He, o G-Man. Ya oğlum eğer o G-Man'de bir sıkıntı varsa size falan bulaşırsa hemen bir tane roketleri atarım geberir. Yok oğlum şimdi konu ciddi. Nedenmiş? Ne olmuş ki? Şimdi birazdan G-Man'e saldıracağız. Oğlum siz bu halinizde ne G-Man'e saldırıyorsunuz? Yalnız ayıp oluyor kardeşim. Bak biz çok güçlüyüz. Ben G-Man'e bir ışın attım var ya. Of of. TV Man. Ne oldu? Oğlum sen deli misin? Vallahi seni döverim bak. Yok abicim ben ışın attım mı geberirim. Aynen kanka aynen. Sen ilk önce TV Woman'ın aşağı. Oğlum bak bir daha TV Woman'ın ağzını alırsan seni döverim. Ya he he. Beyler bak siz dans edince benim de dans edesim geliyor. Lütfen dans etmeyin. Kim dans ediyor? Yani sen kendi kendine dans yaşıyorsun kanka. Neyse bak şimdi az bak burada acaba tuvalet gördün mü? He uçarken gördüm bir tane inerken. Hem uçarken gördüm. Bir de inerken gördüm. Ha kanka işte onlar Profesör Tuvalet ve G-Man. Oğlum o G-Man'e benzemiyordu ki. G-Man iki tane lazerli bir de gözlerinden lazer atabilen ve uçabilen bir tane ezik ya. Bu bayağı güçlü bir şeye benziyor. İşte G-Man o ezikten buna dönüştü. Nasıl lan? İşte abi G-Man'i görmeyeli adam çok güçlenmiş ya. He, anladım. O zaman ben onu tek başıma yenebilir miyim sence? Vallahi bilmiyorum profesör. Profesör kesin kendine bir kostüm hazırlar bu arada. Çünkü profesör çok güçsüz. Yani senin dediğin gibi olursa Allah bizim işimiz zor. Biliyorum biliyorum. Tamam arkadaşlar siz sıkıntı etmeyin. Ben şimdi onlara saldıracağım. Siz de arkadan gelin. Kanka emin misin şimdi ben dans ediyorum. Benim şeylerim var, işim var. Bak ben bunu tek başıma yapamam. Yani siz de yapamam ama siz yine arkadan yardım edin, tamam mı? Tamam hadi biz yardım ederiz. Tamam şimdi ben bunların içinden geçmedim ben. Bunu görüyor musun? Nasıl konuşuyorlar? Oğlum 2 saattir ne konuşuyorsunuz siz? Ne konuşuyorsunuz yani? Acaba buradan sıksam beni fark ederler mi? Has fark ettiler ya. Ben hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Beyler gelin gelin. Çıkamıyoruz abi. Ya siz daha çıkmayı bilmiyorsunuz. Ne haber Titan Speakerman? Aa, o neydi be?
Allah'ım. Aa oğlum çok güçlü. Ya profesör yürü ya. Profesör rahat bırak. Anam bismillah. Aa uçurdum. Aa. O roketlerin güçlendi mi lan senin ha? Oğlum bir dakika oğlum. Bu güçlenmiş. Ya profesör bir yürü ya. Normal tuvaletten farkın yok zaten. Anam bismillah lan. Ne oldu? Oğlum bunlar ne olmuş bunlara? Yok vallahi ben kaçıyorum. Aga bunlara ben hiçbir şey yapamam. Ben kaçar vallahi. Yanıyorum oğlum, şuna bak. Ne oldu lan he? Ne oldu lan Nikolay? Sana koymak ne kolay. Lan benim adım Nikolay mı? Tövbe. Seni dövdüm oğlum. Bitti, bitti işiniz. Diğer titanları çağırdım da bakalım bana böyle yapabilecek misiniz? Beyler ben TV Woman'a bakmaya gidiyorum. Oğlum destek çağırmıştık. Titanları çağırmıştık. Onlar gelsin. Yok aga, TV Woman'a bir şey olmuş olabilir. Beyler. Ne? TV Woman orada. Nasıl? Evet oğlum. Bakın hiçbir şey yok adamda. Hiçbir şey yok derken adam mesela yani adam mı oğlum? TV Woman'da çizik bile yok ve hepsi gitmiş. Oğlum bu imkansız. Oğlum TV Woman parazitlenmiş falan olmasın. Oğlum öyle diyorsun da ne? Ne dans ediyorsun? Bence parazitlenmiş kanka. Oğlum bir de öyle şeyler dersen seni döverim oğlum. Oğlum ne ittiriyorsun lan? Titan Team'leri çağırırım görürsün. Oğlum biz de boş muyuz? Bizde de Titan kameraman var. Titan Team'den daha güçlü. Yeni upgrade'i de bastık zaten. TV Woman bana da cevap vermiyor ha. Beyler her neyse ben bakacağım. TV Woman. TV Woman. Ne misin? TV Woman dur. TV Woman. TV Woman. TV Woman sakin ol. Parazitlenmiş. Saldırın. Lan saldırmayın. O iyi kendinde ya. Kanka kendinde mi sence? Kendinde. O zaman ne tekme atıyorsun? Tamam parazitlenmiş. Ama sadece bayıltın, öldürmeyin. Tamam mı? Tamam kesinlikle. İyi mi? Ayarı biraz fazla kaç. Ne diyorsun? Az sakin oğlum. Kim kaçırdı ayarı? Oğlum biz ayarı kaçırmadık. Hepimiz saldırdık. Nerede? Nerede? Lan söyleyin nerede lan? Nerede? Nerede? Oğlum bak bana saldırma. Nerede lan söyleyin. Nereye gitti? Ben ne bileyim. Gidiyorum onu arayacağım. Oğlum deli misin? Gitme. Gidiyorum. Böyle gidilir mi ya? Ben de böyle giderim.
Onu arayacağım. Onu bulacağım. Ve onu bulasıya kadar da sizle barışmayacağım. Ne diyorsun? Siz de küsüm artık. TV Woman'ı galiba öldürdük. Olamaz.